Merhaba sevgili 3. Göz Medya takipçileri. Bugün 16 Aralık 2021 tarihe şöyle bir not düşelim ve 3. Göz Medya İznik yeraltı dünyasının dosyasını açıyoruz arkadaşlar. Uzun süredir size bu dosyayla ilgili önemli açıklamalar yapmıştık. Devletin ilgili, yetkili, hatta ta tepe noktalarına kadar görev yapmış insanların ya da bağı bağlantısı olanların İznik'le ve bölgeyle nasıl özel ilgilendiklerini daha önceki dosyalarımızda işaret etmiştik. Şimdi niye burayı seçtik? Şimdi buranın anısı çok enteresan, mahkemeye çünkü yansımış. Buradaki dosyadan hareket edeceğiz. Ondan sonra göreceksiniz nasıl İznik, Elbeyli bölge yeraltı dünyasının sırlarını, dosyalarını size açacağız. Karşımıza kim mi çıkacak? Kim çıkarsa çıksın. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Her şey hukuka uygun olacak. Her şey kamu yararına olacak. Her şey bu milletin gözü önünde olacak. Artık öyle ben yetkiliyim, devlet erkliyim, efendim arkama onu aldım, ben istediğim yerden istediğim yeraltı hazinesini çıkarırım, jamırlarla götürürüm ama vatandaş elinde bir kazmayla yakalanırsa defineden içeri atılır. İşte o dönemi 3. Göz Medya ekibi olarak o dönemi sonlandırmaya geliyoruz. Bu dosyalar açılacak, garibanla değil. Garibanla uğraşmak artık öyle o dönemi sonlandıracağız. Ne yapacağız? Arkasına devlet gücünü alarak resmiyeti alan siyasetçiler mi, belediye başkanları mı, efendime söyleyeyim Ankara'dan farklı bağlantılar olanlar mı, üstü, omuzu, şurası, burası kalabalıklar mı? Siz istediğiniz gibi definecilik yapacaksınız, modern definecilik yapacaksınız. Yer altındaki hazineleri alacaksınız, Vatikan'a götüreceksiniz, koca koca lahitleri alıp götüreceksiniz. Bunda hiçbir şey yok. Bunda size devlet koruması sağlanacak ama vatandaşın elinde bir kazma, bir kürek yakalarsanız onu defineci ilan edeceksiniz. İşte bunlara son vermeye geliyoruz. Bunlara son vermeye geliyoruz. Bizi takip edin. İznik dosyası çok canlar yakacak ama çok da yüzler güldürecek, bunu size söyleyeyim. Yani vatandaşın yüzünü güldürecek ama devletin imkanlarını kullanıp da efendime söyleyeyim farklı işler çevirenlerin, adliyede devlet erkanının ya da birilerinin ismini duyduğunda o dosyaları sümen altı edip görmemezlikten gelenleri ama garibana gelince de aman sen sanki ülkeyi sattın havası yürütenleri de göreceğiz bu dosyada.
Savcısını da göreceğiz, hakimini de göreceğiz. Birçok kesimi bu dosyada göreceğiz. Efendim ben şöyle size biraz İznik manzarası göstermek için kameranın arkasına geçeyim. Ama dediğim gibi bu dosya yer yerinden oynatacak bir dosya. Bu dosyayla birlikte artık dediğimiz gibi söylenmeyenler söylenecek, konuşulmayanlar konuşulacak. Bu dağlar binlerce yıldır bu millet bekledi, bu milletin çobanı bekledi, bu milletin köylüsü bekledi, kentlisi bekledik. Yani biz bekledik bu dağları. Şimdi birileri gelip bu dağların altındaki hazinelerimizi eğer götürecekse işte buna da asla ve kat'a müsaade etmeyeceğiz sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi İznik dosyasını açıyoruz. 3. Göz Medya ekibi olarak İznik'ten sesleneceğiz. İznik'ten alacağız. Ege'ye gideceğiz, Karadeniz'e gideceğiz. Daha birçok yere gideceğiz ve göreceksiniz yine yer yerinden oynayacak bir dosya olacak. Görüşmek üzere efendim.